Günaydın.
Kahve?
Yok sağ ol. Daha iyi misin? Yani hastalığın iyileşti mi?
Ha iyiyim. Sağ ol sorduğun için.
O zaman artık gidebilirsin.
Mine mi istedi bunu söylemeni?
Hayır. Mine'nin haberi yok. Seninle konuşmayı ben istedim. Anlıyorum, çok iyi arkadaşsınız. Mine de elinden geleni yaptı. Ama artık senin teşekkür edip kendi hayatına dönme vaktin geldi. Yanlış mı söylüyorum?
Hayır doğru.
Günaydın. Deniz yok mu? Uyanmadım daha.
Vallahi ben çaldım kapısını ama uyuyor herhalde hala.
Tamam, ben bir bakayım. Deniz! Deniz hadi.
Her şey için teşekkürler. Mine?
Deniz bu ne?
İşte sen sabah uyuyorsun diye ben de bunu yazıp...
Ya onu anladık da niye öyle apar topar çıkıyorsun ki evden?
Boş ver.
Ne demek boş ver Deniz? Yani bir şey mi oldu? Ben mi bir şey yaptım?
Hayır canım.
Ee o zaman?
Kaç gündür sende kalıyorum zaten Mine. Yeterince huzursuzluk verdim, sen de rahat edersin artık.
Ay saçmalama Deniz, ben zaten rahatım. Hem huzurumu falan kaçırmıyorsun.
Sen Burak'tan mı rahatsız oluyorsun? Yani öyleyse.
Hayır canım, ne alakası var? Sıkıldım işte, tamam mı? Sürekli birileri gelip gidiyor. Otelde biraz kafamı dinlerim dedim. Mine, benim işe dönmem lazım, tamam mı? Hadi.